Öztürk İnşaat Soru Cevap programını sunar. Diş teli kullanmak bazen estetik ve konfor açısından zorlayıcı olabiliyor. Ancak gelişen ortodonti yöntemleri sayesinde artık daha görünmez ve konforlu çözümler mevcut. İşte tam da bu noktada şeffaf plak tedavisi devreye giriyor. Peki bu tedavi nasıl uygulanıyor?
Öncelikle ortodonti nedir? Ortodonti, orto ve odos yani dişlerin düzgün sıralanmasını sağlayan diş hekimliğinde bir ana bilim dalıdır. Şeffaf plak tedavisi bu son gelişen teknolojiyle, yapay zeka desteğiyle beraber bizim hastalarımızın tedavilerini dijital ortamda planladığımız dişleri, kemiği, dişlerin geleceği pozisyonu, dişlerin birbirleriyle olan ilişkisini çok detaylı bir şekilde planladığımız, sonrasında da üç D printerlarla transparan şeffaf plaklar bastığımız, etap etap hastalarımızın bu plakları kullanarak dişlerini düzelttiği bir tedavi yöntemidir.
Ortodontik tedavi sürecini kolaylaştıran en önemli etkenlerden biri hasta ve doktor arasındaki doğru iletişimdir.
Hasta doktor iletişimi ortodontide çok önemli. Şimdi ortodontik tedaviye gelen hastalar genellikle bizi ya sosyal medyadan görüyor veya işte bir tanıdık aracılığıyla görüyor. Genelde bize ilk soru şu oluyor: hocam tamam bunları güzel düzeltmişsiniz ama benim dişlerim düzelecek mi? Biliyorsunuz insan hayatındaki en rahatsız edici şey belirsizliktir. Biz artık gelişen teknolojiyle beraber hastalarımızın tedavisi başlamadan nasıl bittiğini onlara gösteriyoruz. Yetişkinler artık ortodontik tedavi görürken sosyal hayatlarına devam edebiliyorlar. Biliyorsunuz eskiden telleri taktığımızda insanlar gülmek istemiyordu, çok konuşmak istemiyordu. Ya hocam benim düğünüm var, nişanım var, acaba sonra mı taksak veya o gün çıkartabilir misiniz diyordu. Ama plak tedavisiyle beraber düğün, nişan veya özel toplantılarında bu plakları çıkarabiliyorlar. Dolayısıyla hani hiç ortodontik tedavi olmamış gibi hayatlarına devam edebiliyorlar. Çocukların tedavisinde ise çocuk doktoruyla beraber süreci götürüyoruz. Neden çocuk doktoruyla beraber süreci götürüyoruz? Çocuklar zaten kliniğimize korkarak geliyorlar, diş korkusuyla. Çocuk doktorlarıyla beraber biz onlara cesaret sertifikası, madalyalar, bu tip e, motivasyon verici e, objelerle motive ediyoruz. Aynı zamanda plakların üstüne yapıştırdığımız belli stickerlarla bak şimdi sen Süpermen oldun, Batman oldun e, şeklinde motive ediyoruz. Dolayısıyla çocuk kliniğe girdiği zaman, yani ben de iki kız babasıyım, E, tedavi olmaya değil de sanki oyun oynamaya geliyor gibi hissediyor. Ve ağlayarak değil gülerek giriyor. Bu da benim için çok büyük mutluluk.
Öztürk İnşaat Soru Cevap programını sundu.